Bugünkü hikaye 5 yaşındaki bir kızla ilgili ve uzun zamandır internette dolaşıyor. Tom kızını tam 4 akşamdır evde bulamıyordu. Kız saat 7-8 arası dışarıda oluyordu ve bu olağan dışıydı. Normalde hep bahçede oyun oynardı ama bahçeye gitmiyordu. Babası meraklandı. Kızına neler olduğunu sordu ama kızı kaçamak cevaplar verdi. O da meseleyi kendi çözmeye karar verdi. Çünkü kızı hiçbir şekilde yaptığı şeyi açığa vurmuyordu. 5. günde kız yine dışarı çıktı. Babası odasına baktığında yine kızı bulamamıştı. Kızın odasında her yerde oyuncaklar vardı ama elle tutulur bir delil yoktu. Daha sonra babası bir kağıt parçası buldu. Kağıdı açtı ve okumaya başladı. Akşam 7.30'da bahçenin arkasındaki eve gel. Kimsenin seni takip etmediğinden emin ol. Adam çok gerildi çünkü kızını oyun oynamak gibi sebeplerle gittiğini düşünmüştü. Kızı o eve neden gidiyordu? Notu yazan kimdi? Adam aşağı indiğinde kız dönmüştü. Kızdan bir şey öğrenmenin imkansız olduğu belliydi. Ona da kızı takip etmekten başka bir seçenek kalmamıştı. 6. gün heyecanla kızın çıkmasını bekledi. Kız çıkar çıkmaz o da arkasından çıktı ve onu evin arkasındaki ağaçlardan kaybolurken gördü. Bahçeden çıktığında kızı gözünden kaybetti ama not sayesinde zaten kızın nereye gittiğini biliyordu. Bu büyük araziyi zaten çok iyi biliyordu. Çünkü nesiller boyu ailesine aitti ve kızın gittiği evde adamın büyük babasının eviydi. 40 yıldır orada yaşayan yoktu ama adam yine de giderken korkuyordu. Balkonda bekleyen biri vardı. Tom hemen bir ağacın arkasında saklandı ve beklemeye başladı. Orada duranın kim olduğunu düşünmeye başladı. Bir süre sonra kızı da geldi. Balkondaki kişi aşağı indi ve kapıyı açtı ve kız içeri girdi. Tom da anahtarları olduğu için arka kapıdan eve girdi. Yavaşça kızının sesinin geldiği odaya doğru gitti. Ayrıca başka bir kadının da sesi geliyordu. Tom durdu ve ne olduğunu anlamaya çalıştı. O sırada kızı Annie babasını fark etmeden dışarı çıktı ve eve doğru yola çıktı. Daha sonra Tom odaya girdi. Kadın onu görünce korktu ve kaçmaya çalıştı. Ama Tom onu durdurdu. Kadına sorular sormaya başlayınca kadın da ağlamaya başladı. Oturdu ve adama hikayesini anlatmaya başladı. Hikayeyi dinledikten sonra adam eğer bilseydim daha önce müdahale ederdim diye düşündü. Kadının tüm akrabaları ve arkadaşları ölmüştü çünkü. Yalnız bırakılmış ve huzur evine verilmişti. 80 yaşına geldiğinde dayanamayıp kaçmıştı. Kimse onu bulamamıştı. Sokaklarda köpeklerle yaşamaya başlamıştı. Annie ile tanışana kadar köpekler onun tek ailesiydi. Köpeklerin de yavruları oldu ve kadın yine yalnız kaldı. Artık ölmeyi bekliyorken Annie ile karşılaşmıştı ve Annie ona bu evden bahsetmişti. Yaklaşık bir aydır bu evde yaşıyordu ve hayvanları da beslediğinden yemeği bitmişti. Ama Annie ona bu konuda da yardım etmişti. Kadını ve hayvanları ziyaret ediyor, onlarla oyun oynuyordu. Yemekleri azalınca evde ne bulursa getirip onlara vermeye başlamıştı. Çok değildi ama yetiyordu. Adam da ağlamaya başlamıştı. Eve dönünce hemen kızıyla konuşmaya karar verdi. Döndüğünde hemen kızına sıkı sıkı sarıldı. Kadın ve hayvanlar hakkındaki her şeyi bildiğini kızına anlattı. Kızına kızgın olmadığını ama her şeyi paylaşması gerektiğini anlattı. Adamın endişesi yerini rahatlamaya bırakmıştı. Olayı eşine de anlattı ve kadına yardım etmeye karar verdiler. Artık Linda evde istediği kadar kalacaktı ve ona yemek de vereceklerdi. Ayrıca insanların yardımıyla sokak köpekleri için bir barınak kurdular. Ve artık Linda ile birlikte hayvanlara da destek oluyorlar. Hepsi 5 yaşındaki bir kızın vicdanı sayesinde oldu. Çocuklara böyle meziyetleri öğretmek çok önemli. Onlara örnek olmalı ve iyi birer birey olmalarını sağlamalıyız. Ve böylelikle daha mutlu bir dünyada yaşayabiliriz.